Boluspor Lig'in on üçüncü haftasında oynayacağı Erzurumspor müsabakasının hazırlıklarını sürdürüyor. Teknik direktör Reha Erginer yönetiminde çalışmalarına devam eden kırmızı beyazlı ekip Erzurumspor deplasmanından üç puanla dönmeyi hedefliyor. Boluspor Teknik Direktörü Reha Erginer, milli maç arası faydalı geçirdiklerini belirterek Erzurumspor deplasmanından iyi futbolla beraber istedikleri sonuçla dönmek istediklerini söyledi. Oyuncuların çalışmasından memnun olduklarını kaydetti.
Ee, iyi bir milli maç arası geçirdik. Oyuncularımın çalışmasından son derece memnunum. Ee, zaten sezon başından beri e, antrenman performansı olarak e, çok e, iyi bir performans gösteriyorlar. E, iki tane sakat oyuncumuz vardı. Biri hasta, biri sakat. Onun dışında milli takımdan dönecek oyuncularla beraber inşallah onlar da e, sağlam dönerler. E, yarından itibaren inşallah tam kadro çalışacağız.
Erzurumspor maçını da değerlendiren tecrübeli çalıştırıcı Erginer, ligde puan farklarının az olduğunu dile getirdi.
Tabii önümüzde e, zor bir maç var. E, rakibimiz de bu ligin iyi takımlarından. Hem kadro genişliği olsun hem kadro e, derinliği ve kalitesi e, olarak iyi bir takım. E, iç saha performansı da oldukça iyi. Oynadıkları altı maçın beşini içeride kazanan bir takım. Sanırım tek mağlubiyetlerini Ümraniyespor'dan aldılar. E, ama biz de böyle iyi takımlara karşı daha iyi oynayan bir ekibiz. E, biz de oyunumuzu her geçen hafta geliştiriyoruz. Her hafta üstüne koyuyoruz. E, tabii amacımız oradan iyi futbolla beraber e, istediğimiz sonuçla dönmek, puanlarla dönmek. E, tabii bunu başaracak da gücümüz var. E, ben e, ligin altının ve üstünün e, ilk devrenin sonuna doğru şekilleneceğini düşünüyorum.
Boluspor'un başarılı savunmacılarından Erkam Reşmen iyi bir takım olduklarını dile getirdi.
Gerçekten bu ligde hani hem maddi olarak iyi bir kurulmuş takımla oynayacağız. Hocamızın da dediği gibi kadro genişliği de çok fazla. Ama biz de iyi bir takımız. Ee, iyi oyuncularımız var. Yani e, kolay olmayacak bizim için de ama biz iyi takımlara karşı daha da iyi oynadığımızı düşünüyorum. Yani basit bir rakip değiliz biz de. Erzurum'da kafa kafaya çarpışacağız inşallah, puan veya puanlara döneriz oradan da.
yirmi iki yaşındaki Abdurrahim Dursun, takımın kaliteli oyunculardan kurulu olduğunu ifade etti.
Tabii ki e, ligde herkes herkesi yenebiliyor ama biz bunun farkındayız zaten. Ama asla kötü bir takım değiliz ve biz hedefi olan bir takımız. Şu anda da zor bir periyoda giriyoruz. üç dört maç üst üste bir ay içinde dört tane maç oynayacağız. Eğer buradan çok iyi puanlar alırsak biz kendimizi playoff'a atmanın peşindeyiz.